Herkese merhaba arkadaşlar. Şaşkın Oyuncu'dan ben Kaan. 153 abone olmuşuz. Sağ olun beyler. Bugün yanımda Mustafa var.
Ben de Mustafa arkadaşlar. Merhaba.
Hemen bilgisayardan biraz kısa dağıtacağım.
Oo, shit.
Adamın teki bir tane. Oo, hileye bak. Heke bak.
Evet.
Heke.
Oo, hack. Lan yeşillerden biri hack. Abi canımı ne biçim azalttı ya. Bir de uzaktan uzaktan vurdu.
Arkadaşlar oyun kasmaması için Quest'e biraz kasıyor.
Aa lan koyuna bak orada. Hayır. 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 Hayır.
Lan şu heki var ya, şu heki yeşildeki şu şey. Oo baba bak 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 bak.
Evet işte o yeşil ek işte. Bir de mavi.
Aynen. Bir de şeye vuruyor.
Bir de bir de mavi ek.
Koyuna vuruyor ha, koyuna. Koyuna vuruyor. Manyak koyuna vuruyor ha.
Maviler ek bir de.
Arkadaşlar ilk videomuz atıldı. Ona like bekliyorum.
Evet. Güzel.
Mustafa kırmızıların koyununu çaldım kaçıyorum. Mustafa!
Ha.
Kırmızıların koyununu çaldım kaçıyorum kanka. Koru.
Tamam ben de kaçıyorum. Allah! Adam geliyor.
Neredesin?
Geliyor. Koru beni, koru beni. Az daha vuruyor da.
Aynen ben önüne atladım.
<laughs> Geliyoruz.
Şemşettin.
Yiyeceğim. Ama adamlar koyunu kapar.
<laughs> Aynen kanka sen orada dur. Arkadaşlar 153 abone için teşekkür ederim. İnşallah düşmez. Ve kanalı açmadan 153 abone. İlk videomuzu attık, baktım 153 abone oldu. Bir de tabii ben biraz duyuru yaptım kanalda falan çekiliş olacak diye.
Şşş. Lan şu koyun benim.
Tabii ondan da onun için de şey yaptılar.
<gasps> Allah ödüm koptu. Yeminle ödüm koptu. Şu yeşil var ya, şu yeşil ek.
Şemsettin arabayı Şemsettin.
Ha? Tam söyle.
Böyle bir ek var mı? Böyle bir ek var mı? Dünyada bir ilk.
Ben şeylerden, yeşillilerden koyun çalacağım da.
<laughs> Kırmızı iş yap. Aa bu koyun benim. Benim koyun. Benim. Güzel, en fazla bizim koyunumuz var.
Mustafa koru beni.
Neredesin?
Geliyorum yeşillerden doğru.
Ha gel. Tam. Tam bir şey yapmıyorlar.
Ha ha ha.
Kırmızıdan çal lan. Kırmızı tek kişidir. Evet tek kişi lan kırmızı. Kırmızını çal. Tek kişi ha. Oo, bir kişi daha varmış onlarda da. Ben gidemem çünkü koyunları kaparlar. 5 kişi, 5 koyun var ya.
Mustafa geliyor Mustafa.
Tamam bir şey yapamazlar sana.
Aa, en fazla koyun bizim beyler.
Za.
Kaç saniye var? Nerede yazıyordu ben abi?
<gasps> Gel lan. Sen koyunlarımı almaya mı çalışıyorsun lan?
Mustafa.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Mustafa geliyor. Mıstık geliyor. Mıstık.
Salak bize doğru geliyor salak. <laughs> Var ya bu salak var ya bize doğru geliyor bu kırmızı. Yönünü şaşırdı arkadaşlar. <laughs> Nereye gideceğini şaşırdı. Oo, 9 tane koyunumuz var.
Hepsi benim sayemde arkadaşlar, gördüm.
Evet bir de 2 kişiyiz oğlum. Ha zaten onlar da 2 kişi.
Mıstık geliyor.
Gel bakalım.
Zak işte. 10 tane koyunumuz var.
10 tane koyun.
Baba şimdi.
Tam tamına. Evet güzel.
Yeşil.
Evet.
Ne oluyor lan? Ölüm koptu.
Bu yeşil ödümü koparıyor ya. Pat diye önüme çıkıyor şerefsiz.
Kanka koru beni.
Neredesin?
Geliyorum geliyorum.
<laughs> Bir sürü koyun oluyor.
<laughs> Mavili geliyor, mavili. Aa, aa, hack geldi. Hack geldi. Hack, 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 hack.
Öldür lan şunu.
Öldürdüm, öldürdüm.
Ha. Oh güzel güzel.
Ama 3,5 canım var, çabuk.
Tamam geliyorum, geldim. Geldim. Geldim.
Tamam ne?
Bir sürü kişi koyunumuzu almaya çalışıyor. Görüyorsunuz. Aa lan yeşil geliyor, yeşil geliyor. Kaç, gel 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 gel. Şey kır, kır, kır. Evet biz kazandık.
Yendik beyler, yendik. GG.
<laughs> GG.
Bugünlük videonun sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.